Nasıl fotoğraf?
Abi istersen şöyle ortaya alalım. Sağlı sollu orta. Şey ortaya alsın.
I think
Bugün katılım biraz az arkadaşlar.
only for sure.
Yeah.
He?
People make like you will sign, no?
Hafta sonu olduğu için mi?
Yeah.
O zaman burası hafta içine denk getirelim. Hepiniz hoş geldiniz.
Welcome everybody.
Bugün burada Türk futbol camiasının yakından tanıdığı Samuel Holmen'in Konyaspor'a transferi için birlikteyiz. İnşallah uzun dönemler Konyaspor'umuza, kulübümüze katkısı olacağına inandığımız arkadaşımızı takımımıza kazandırdık. Kendisine hoş geldiniz diyoruz ve
I say to you, welcome.
Fatih Bey'e de sözü bırakıyoruz arkadaşlar.
I say to president.
Çok değerli arkadaşlar, basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Arda arda Konyaspor'umuza önemli transferlerde bulunuyoruz. Bunlardan bir tanesi de Holmen kardeşimiz. Hakikaten kamuoyunun yakından tanıdığı, spor camiamızın yakından tanıdığı bir isim. Bugüne kadar oynadığı bütün takımlarda başarıyla mücadele etmiştir. Örnek kişiliğiyle her zaman bizim gönlümüzde taht kurmuştur. Biz bundan önce de Holmen'i aslında transfer etmek istedik fakat kısmet olmamıştı. Bugün nasip oldu. Böyle bir önemli futbolcuyu kadromuza katmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Kendisine hoş geldin diyoruz. Hakikaten bize önemli katkılar yapacağına inanıyoruz. Konyaspor belki orta sahamız belki biraz daha güçlenmiş oldu bu sayede. Ve rakiplerimize herhalde korku salacağız bundan sonra. Değerli arkadaşlar, şu anda akşam biliyorsunuz Kayserispor maçımız var. Bu imza töreninden sonra inşallah bizler de Kayseri'ye yol alacağız. Orada takımımızın yanında olacağız. Rakip takımın seyirsiz oynadığı bir maç. Biz de evet elbette seyircimizle beraber orada puan ve puanlar almak için gidiyoruz. İnşallah oradan hayırlı bir sonuçla döneriz.
Holmen kardeşimiz hakikaten geçen sene baktığımızda 27 maç oynayıp 4 gol attı. Önemli bir yani bütün maçlarda aşağı yukarı bulundu. Bu sebeple bizde de inanıyorum ki tüm maçlarımızda oynayacak. Bizde öyle bir madde konmadı. Yani öyle bir şey yok. Yani böyle bir madde olmadığı gibi yani bir kısıtlayıcı bir şey yok şu anda. Kısıtlayıcı. Kısıtlama yok yani öyle bir. Bir yıllık
Fenerbahçe and Facebook about this.
bir yıllık kiraladık. Tabii eğer
Yeah, lots of problems.
nasip olursa uzun yıllar biz oynamak istiyoruz tabii. Kısmet olursa.
Holmen neler söyleyecek transferle ilgili?
Evet. Holmen.
Mikrofona konuşursan.
Okay. Yeah, I want to start with saying I'm happy to be here in Konyaspor.
Burada olduğum için çok mutluyum. Buraya geldiğim için çok mutluyum.
It took some time. I had some other options and I didn't really know what's going to happen. Fenerbahçe didn't, they were waiting to tell me what's going to happen.
Başka yerlerden de teklifler vardı. Bunu bekledik. Çünkü Fenerbahçe'yi bekledik. Şimdi buraya geldik.
But when time was going, I felt Konyaspor will be the best option for me.
Benim için en iyisinin Konyaspor olacağına inanıyorum.
They showed serious interest over a long time.
Gerçekten çok uzun yıllar burada oynamak istiyorum.
And I know Aykut from before. He was the one who take me to Fenerbahçe.
Aykut Hoca'yı önceden tanıyorum. Beni Fenerbahçe'ye kendisi transfer etti.
But he left before we start training, so I'm looking forward to the chance to work with him this time.
Biz antrenmanlara başlamadan önce Aykut Hoca Fenerbahçe'ye bıraktı. Kendisiyle çalışma fırsatı bulamadık.
And yeah, I can't wait to get started. I want to start training with the team and to start helping to bring points to Konya.
Konyaspor'a yardım etmek için sabırsızlanıyorum. Antrenmanlara çıkmayı bekliyorum. Dört gözle.
Our fans will watch Holmen.
I think most people in Turkey know me now. I'm not a player that's going to come here and I'm not a messy type. I'm a team player, and they can expect me to work 100% every game, and I will do everything that I can to help the team win games.
Türkiye'de herkes beni tanıyor. Bir Messi değilim ama takım oyuncusuyum. Her zaman sahaya kazanmak için çıkacağım. Ve takıma yardımcı olacağım.
Yesterday fans come to airport, what do you think?
<laughs> Yeah, it was a good surprise. I didn't expect it, but it was a nice reception, and I felt very proud and happy to meet them for the first time. And I really appreciate they came and met to meet me in the airport. It was a nice experience.
Onların geleceğinden hiçbir bilgim yoktu. Geldikleri için çok mutlu oldum. Bana da sürpriz oldu. Onlarla ilk defa havaalanında tanıştığım için çok mutluyum.
Buraya doğru efendim bakabilirsiniz. Fatih Ahmet Bey.
You want me to look first?
Holmen. Holmen.
Okay.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Bir de şöyle hemen bir poz alalım.
Teşekkür ederim.
Formayı mı alacağız?
He? Ha.
Holmen. Ahmet Bey, Holmen.
Hayırlı olsun.
Daha önce de burada bulundum diyor. Stat diyor. Gerçekten çok güzel diyor. Çok hoş diyor. Bu statta oynayacağım için çok mutluyum diyor. Bu taraftarın önünde oynayacağım için çok mutluyum diyor.
Ben de şeylere bakıyorum.